Merhabalar. BÖHRER marka şarjlı testereyi e, tanıtmak istiyorum. Evet, internetten almış olduğumuz BÖHRER marka şarjlı testerenin şimdi kutu açılışını yapalım. Bakalım içerisinden neler çıkacak ve daha sonrasında da kurulumunu yapalım. Görüldüğü gibi içerisinden şu şekilde kullanma kılavuzu, garanti belgesi çıkıyor. İki adet şu şekilde zinciri, bir tanesi küçük pala için, bir tanesi de şu şekilde büyük pala için iki adet zincir çıktı. Testeremizin ana gövdesi. Yine iki adet şarj edilebilir bataryası ve şu şekilde şarj aleti. Ayar yapmak için ayar anahtarı ve yağlama yapmak için şu şekilde yağımız mevcut. Şimdi malzemelerimize, kutu içerisinden çıkan malzemelerimize yine baştan baktığımızda yine bir uzun bir kısa olmak üzere palalarımız, palalarımıza ait şu şekilde zincirlerimiz, yağımız, ayar anahtarımız, iki adet şarj edilebilir bataryamız, şarj aletimiz, ana gövdemiz ve çantamız olmak üzere kutu içeriğimiz bu şekilde. Şimdi ben bataryadan bahsetmek istiyorum. Bataryanın üzerinde görüldüğü gibi iki yüz elli sekiz volt e, ve beş amper saatlik bir bataryadan bahsediyor. Fakat büyük ihtimalle bu e, iki yüz elli sekiz volt değil. Ölçtüğümüzde büyük ihtimal on iki volt gibi bir rakam çıkacak. Çünkü iki yüz elli sekiz volt e, şarj edilebilir batarya piyasada yok. E, bu da bu şekilde e, doğru olmayan bir bilgi olarak düşünüyorum ben. Evet, şimdi e, bu testeremizin bir kurulumunu yapalım. Bakalım kurulumu nasıl yapılıyor.
Şu şekilde ana gövdenin kapağını şu vidayı gevşetmek suretiyle çıkartıyoruz. Şu, şu zincir uzun olan palaya ait. Palamıza zincirimizi şu şekilde kavratıyoruz. Şu şekilde kavratıyoruz. Daha sonra şu vida arada kalacak şekilde buraya bunu oturtuyoruz. Tabii ki şurada ayar vidasının pimi şu deliğe girecek şekilde.
Yani şu şekilde oturtuyoruz. Bunu bu şekilde oturttuktan sonra kapağımızı getirip şu şekilde kapatıp vidamızı sıkma, sıkmadan somunumuzu kavratıyoruz. Fakat sıkmıyoruz. Şu kısımdaki, ön kısımdaki ayar vidası, şurada görülen ayar vidası, ayar vidasından yıldız tornavidayla bu gerginliğini ayarlıyoruz. Bu hafif gergin olmak zorunda. Fakat biraz da boşluk olmak zorunda. Bu şekilde ince ayarında yaptıktan sonra şuradaki somunumuzu anahtarımıza sıktığımızda ayarımız ve kurulumumuz gerçekleştirilmiş oluyor. Bunu yaptıktan sonra zincirin hafif şöyle boşluk olduğunu görmemiz gerekiyor. Şu kısım, şu kısımdan hafif yağlamamız gerekiyor. Şu kısımda, şu delikten hafif yağlamamız gerekiyor. Çalışma anında yağlamamız şart. Şimdi çalıştıracak olursak şuradaki mandal sabitleme mandalı. Bunu basmadan butona bastığımızda çalışmaz. Sabitleme mandalımızı baş parmağımızla ittirip şu yaptığımız zaman şu şekilde pilimizi taktık. Pilimizi taktıktan sonra sabitleme mandalını baş parmağımızla bastırıp çalıştırma butonuna bastığımız zaman tekrar bu şekilde çalışmakta.